Anne kedinin yavru köpeğe şefkati böyle görüntülendi. Konya'nın Ereğli ilçesinde soğukta kalan, hayatını kaybetmek üzereyken bulunan yavru köpeğe yeni doğum yapan Maya isimli kedi annelik yaparak emzirdi. Ereğli ilçesi Barbaros Mahallesi'nde yaşayan Fevzi Aldemir'in sevimli kedisi Maya, kendi yavrularına gösterdiği şefkati yavru köpeğe de gösteriyor. Sokakta bulduğu köpeğe sahip çıkan hayvansever Fevzi Aldemir, annesini bulamadığı köpeği evine götürdü.
Annesi köpeğe sahip çıkan kedi.
Evde yeni doğum yapan ve dört yavrusu bulunan Maya isimli anne kedi, açlıktan hayatını kaybetmek üzereyken bulunan köpeği de emzirdi. Maya yavrularına gösterdiği sevgiyi patileriyle severek o annelik şefkatini yavru köpeğe de gösterdi. Maya isimli kedinin köpeği yavrusu gibi sahiplendiği ve emzirdiği videoları cep telefonu ile kayıt altına alan Aldemir, kedinin bu davranışı karşısında duygulandığını ve gözlerinin dolduğunu fark eden aile fertleri, o videoları insanların izleyebilmeleri adına basın yoluyla yayınlanması için bizlere gönderdi. Aldemir şunları söyledi. Anne kedimiz Maya, kendi yavrularına ve sahipsiz köpeğe annelik etmektedir. Maya'yı çok seviyorduk. Şimdi bu davranışıyla, o şefkatiyle içimizi adeta ısıttı. Çünkü günümüzde cami önüne, apartman kapısı ve çöp konteynerine ya da farklı kapı önlerine bebekler bırakılıyor.
Annesi köpeğe sahip çıkan kedi.
Bu duygulandıran görüntüler karşısında ne söylemek gerekiyor ki? Fevzi Aldemir'e ait Maya adlı kedi, dört yavrusunun yanı sıra da köpek yavrusunu da emzirerek hayatta tutmaya çalıştığı anlar böyle görüntülendi. Bizler de Fevzi Aldemir'i duyarlılığından dolayı kutluyoruz.